Selamlar herkese dostlar. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Ee, umarım her şey yolunda gidiyordur. Umarım her şey istediğiniz gibi, gönlünüzden geçirdiğiniz gibi gidiyordur diyelim ve videomuza başlayalım. Yeni bir videoya daha sizlerle beraberim. Ee, bugün günlerden yirmi dört Kasım Çarşamba, haftanın ortasındayız. Ee, idare eder bir hafta gibi geçiyor şu anda. Ee, malum <laughs> dolar euro birazcık e, moralimizi bozsa da e, idare ediyoruz yani. E, gerçekten hani videonun başını tabii ki bu hani buradaki konuşacağımız bir mevzu değil. Fakat e, bir on saniyede olsa hani bir konuşmak, şöyle bir derdimi dökmek istiyorum sizlere. E, dolar ve eurodaki yükselişi e, tabii ki bizler e, buradan tahmin etmemiz güç veya bir yorum üretmemiz güç ama e, bir halk olarak, bir vatandaş olarak en azından e, tabii ki bizim açımızdan iyi değil. Yani doların, euronun on liranın üstüne çıkması, hatta on iki liranın üstüne çıkması e, bizim açımızdan hiç iyi değil. Yani çünkü biz vatandaşız e, ve dolarla, euroyla e, bağımlı olduğumuz için e, ve bu da hani marketteki ürünlere, raflara yansıdığı için e, bu şekilde bize e, dolaylı olarak zarar getiriyor. Yani e, bugün atıyorum e, yağ alıyorsak e, yarın nasıl, hangi fiyattan alacağımız hiç belli değil. Yani bu tabii ki can sıkan bir mevzu. Umarım e, bunun üstesinden bir an önce geliriz. E, yani bizim ülkemiz büyük bir de, bir, e, ülke, büyük bir devlet. E, tabii ki bazı yorumlar, bazı e, şeyler oluyor fakat e, bunun üstesinden gelecek e, ülke olduğumuza ben inanıyorum. E, inşallah bu da hani böyle bir yaşadığımız bir an olarak, bir anı olarak kalır köşemizde. Ne diyelim arkadaşlar, yani diyecek bir şey yok. E, yapacak bir şey de yok. E, inşallah bir an önce huzura ve refaha kavuşuruz ülkemiz olarak. E, Allah yardımcımız olsun diyelim şimdiden ve videomuza başlayalım. Tahminimize geçelim. Tahminimize geçmeden önce dostlar, değerli dostlar, e, videomuzu beğenmeyi ve kanalıma da hala abone değilseniz lütfen aşağıda bulunan butonlardan abone olmayı unutmayın. İki buton da hemen aşağıda yer alıyor arkadaşlar. İki saniyenizi almaz. Lütfen, e, çok önemli benim için videoyu beğenmeniz ve kanala abone olmanız. Bunlar benim için çok önemli. E, iki saniyenizi almaz. Eğer beğendiyseniz beğen butonuna e, ve abone de olmak isterseniz abone ol butonuna tıklamayı lütfen ama lütfen ihmal etmeyelim. Şimdiden beğenen, abone olan eller dert görmesin inşallah ömrü hayatı boyunca. Çok sağ olun, var olun diyelim ve tahminlerimize geçelim. Bursa'da e, gündüz yarış programı var. Akşam İstanbul var. Biz gündüzki Bursa'yı sizlerle paylaşacağız. Toplam yedi koşulu bir programda e, yedili plase ve birinci üçlünün ilk yanından ben sizlere başlayacağım. E, yedili plase ve birinci üçlü tahminim vermeyecektim normalde. Direkt altının ilk yanına başlayacaktım. Fakat e, bazı arkadaşlar yedili plase ve birinci üçlüyü de oynayabiliyor. Dolayısıyla burada da bir tek vererek e, onlara yardımcı olmaya çalışacağım.
E, son iki yarışında biraz beklentinin altında kalan üç numaralı Frank Raker, Mustafa Çiçek dersindeki safkan. E, yani bu safkanın evet biraz beklentinin altında kaldı son iki yarışında, fakat ben bu yarışta e, bir geri dönüş yarışı yapacağını düşünüyorum ve fotoyu önüne geçeceğini düşünüyorum. yedili plase ve birinci üçlü ganyan oynayacak arkadaşlarımız için, bahis yapacak arkadaşlarımız için üç numaralı Frank Raker'ı e, günün e, ilk bankosu olarak e, öneriyorum ve geçiyorum şimdi e, Bursa'da altılı ganyanın ilk ayağına. Bursa'da altılı ganyan e, saat on dört otuzda yani iki buçukta start veriliyor. İkinci koşudan handikap on altı dişleri izleyeceğiz. dört ve yukarı Araplar bin dört yüz metre mesafede kum pistte koşacaklar. Altılı ganyanın ilk yanında arkadaşlar toplam on bir safkan koşuyor ve ben hiç lafı uzatmadan hemen söyleyeceğim. E, altılı ganyanın ilk ayağını H diyoruz arkadaşlar. Hepsi diyoruz. Çünkü ya bakıldığı zaman burada handikaplardan zaten her şey anlaşılıyor. Safkanların son yarışlarından her şey anlaşılıyor. Yani çoğu safkan neredeyse form durumu yüksek seviyede. Dolayısıyla bu da e, bizlere hepsi etmeye zorlatıyor. E, dolayısıyla ben altılı ganyanın ilk yanında risk almayacağım ve hepsi diyeceğim. Sizlere bunu öneriyorum. Ve on bir safkanın on birinde yazarak geçiyorum Bursa'da altılı ganyanın ikinci ayağı olan şartlı bir iki yaşlı İngilizleri izleyeceğimiz bin üç yüz metre mesafedeki Kabakum'daki koşuya. Toplam on bir safkan yarış hayatının ilk startını alacak bu koşuyla birlikte. Ee, benim huyumdur arkadaşlar. Ben ilk defa koşacak olan safkanların hiçbirini elemem. Yani isterse burada yirmi tane at koşsun, ben elemem. Yani üzerine de ilk defa koşan bir apranti bilsin, gene elemem yani. Çünkü ilk defa koşuyor, nasıl bir at olduğunu bilmiyoruz. E, kaliteli bir kumaş olduğunu bilmiyoruz. Daha önceki koşusunu izledik. E, bu koşuda da şunu yapabilir demiyoruz. Startla birlikte liderliği alacak safkan hangisi bilmiyoruz. E, dolayısıyla bir tahmin yürütmemiz çok zor. Bu tip koşularda da ben hiçbir risk almam. Kendim de riske atmam. E, sonuçta bu oyunda para verip oynuyoruz. Paramı da riske atmam. on bir safkanın on birinde yine burada da yazıyorum arkadaşlar. Hepsi diyorum. Bursa'da altılı ganyanın ilk ayağı ve ikinci ayağı bizim bugünkü tahminimizde hepsi olacak. Ve bu iki ayakta da on lira ganyanın üzerinde e, ganyanlar çıkmasını bekliyorum. yüzde seksen civarında diyebilirim. Bursa'da birinci altın, e, altının birinci ayağı ve ikinci ayağı hepsi diyoruz arkadaşlar. Buraya da on bir tane safkan yazarak geçiyorum. Bursa'da altılı ganyanın üçüncü ayağı olan şartlı üç yarışa dört yaş Araplar iki bin metre mesafe kum pistte koşacaklar. E, merak etmeyin arkadaşlar, son ayaklara doğru azalta azalta gideceğiz. Yani kuponun fiyatını düşüreceğiz. Böyle devam etmeyecek tabii ki de. Sizlere burada toplam dört safkan önereceğim. İlk şans vereceğim isim bir numaralı Çılgın Çocuk. Fırat Arslan dersindeki bu safkanın son startında yaptığı beşinciliği beni gayet cezbetti. Dolayısıyla ben bir ışık gördüm. bir numaralı Çılgın Çocuk bugün için yarışı kazanabilir. İkinci şans vereceğim isim e, son yarışın ölçü almadığım üç numaralı Defne Yaprağı oldu. Ayhan Kurşun dersindeki bu safkanın sondan bir önceki yarışında yaptığı üçüncülüğü beni gerçekten çok e, kendisine dikkatli bir şekilde incelememi e, yöneltti. Dolayısıyla üç numaralı Defne Yaprağı bu koşuda mutlaka şans verilmesi gereken isim. Gruptan da tecrübeli e, görünüyor. Dolayısıyla üç numaralı Defne Yaprağı da ikinci şans vereceğim isim oldu. Üçüncü şans vereceğim isim Yunus Emre Yüksel dersindeki başarılı aprantisiyle altı numara Yıldız Kümesi bir kez daha buluşuyor. Ben son yarışını ölçü almıyorum. Bu safkanın e, iki yarış önce yaptığı ikincilikleri çok güzeldi gerçekten. E, en dıştan doğru sprintine kalkıyordu ama fakat bir türlü e, birinci olamıyordu. Ben artık özlediği birinciliğe kavuşmasını bekliyorum. altı numara Yıldız Kümesi Yunus Emre Yüksel'le benim üçüncü şans vereceğim isim oldu. Dördüncü ve son şans vereceğim isim ise dokuz numaralı Havzalı oldu. Mahmut Turan dersindeki bu safkanda son yarışında yaptığı dördüncülüğü İstanbul'daydı. Ee, İstanbul'dan geliyor ve sevdiği piste tekrar kavuşuyor. Ee, daha önce yine Bursa'da yaptığı dördüncülüğünde ise yakın ara farklı dördüncü oldu. Dolayısıyla bu safkanda artık özlediği birinciliğe kavuşabilir her an için. Toplam dört safkan yazdık. Bursa'da altılı ganyanın üçüncü ayındaydık. Sıralama şu yönde oluştu. bir, üç, altı ve dokuz şeklinde toplam dört safkan yazarak geçiyoruz Bursa'da altılı ganyanın dördüncü ayağı olan handikap on dört yarışa. İki yaşlı İngilizler bin dört yüz metre mesafe kum pistte koşacaklar. Ee, sizlere burada ilk olarak iki safkandan iki safkan önereceğim. İlk olarak bir numaralı Kandıra Güzel önereceğim. Ayhan Kurşun dersindeki bu safkanın son iki yarışını ben çok beğendim. Ee, bu safkan son iki yarışından e, bir tanesinde birinci oldu, bir tanesinde ikinci oldu. Son yarışında Kocaeli'de e, Ayhan Kurşun'la yine bugünkü jokeyiyle yarım boy farklı ikincilik elde etti. Ondan bir önceki yarışında Bursa'da yine bu tip mesafede bin dört yüz metre mesafede e, rakibine bir boy fark atarak meydana veda etti ve galibiyete ulaştı. Yani ben Safkan'ın son iki yarışını yaptığı ikinci ve birinciyi çok beğendim. Bugün için tekrar birinciliğe ulaşabilir. Kendini tanıyan jokeyi Ayhan Kurşun'la. İkinci ve son şans vereceğim isim ise iki numaralı King Boru oldu arkadaşlar. Tolga Yıldız dersindeki bu safkanda yine Kocaeli'den gelen bir safkan. E, daha önce Bursa'da start aldı. İki tane start aldı Bursa'da. İki kez start aldı. İkisinde de dördüncü oldu. E, bu safkan da Kocaeli'de meydana veda etti. Ve son yarışında kısa vade altı yarışta dördüncü kere etti. Ve ben o dördüncünü çok beğendim. O gün içinde Lord of Yıldızer gibi bir rakip vardı. Dolayısıyla kaliteli bir grupta dördüncü olması beni biraz e, kendisine cezbettirdi ve ışık gördüm safkanda. iki numaralı King Boro'yu da ihmal etmeyelim. bir iki şeklinde iki safkan yazarak geçiyoruz Bursa'da altılı ganyanın beşinci ayağı olan şartlı bir yarışa iki yaşlı İngilizler bin üç yüzde kum pistte yarış hayatlarındaki ilk startına çıkacaklar. Tabela ayağına geçtik. E, Bursa'da beşinci ayakta sizlere tek önereceğim arkadaşlar. Bu safkan hakkında e, güzel dedikodular aldım sahadan. E, onu söyleyeyim. İlk defa koşacak olan safkanları ben huyum değildir dedim. Evet. E, ama bu koşuda e, bir tüyo aldığım için bu yüzden burada bir safkan önereceğim sizlere. Tek atacağım. Yoksa ben bu koşuda e, direkt e, Ekürü'de var on at yazıp geçerdim. Yani hiç riske atmazdım. Fakat çok güzel duyumlar geldiği için bana e, burada sizlere bir tek önereceğim. Kim bu isim? Onur Öztürk idaresindeki altı numaralı Polat Can.
E, bu safkanın sahadan gelen duyumları inanılmaz derecede e, beni yükseltti. Baba tarafı General Quarters olan altı numaralı Polatcan'ın e, ben bugün için yarış hayatına çok uzak fark yaparak galibiyetle başlamasını bekliyorum. Dolayısıyla fazla da söze gerek yok arkadaşlar. Sahadan gelen e, tüyolar neticesinde altı numaralı Polatcan'ı sizlere günün en sağlam bankosu olarak öneriyorum ve geçiyorum Bursa'da altılı ganyanın kapanış ayağına, yedinci ve son koşuya. E, yedinci ve son koşuya geçtik. Handikap on dört dişler izleyeceğiz. üç ve yukarı İngilizler bin dört yüz metre mesafe kum pistte koşacaklar. Sizlere burada toplam e, bakıldığı zaman on sekiz safkan koşuyor ama ben yukarıda önereceğim sizlere. Şöyle iki, şuraları alsak yeter yani. Hepsini almama gerek yok. Ya da şöyle yaparsak. Evet. Arkadaşlar kapanışta sizlere iki safkan önereceğim. Evet, çok safkan koşuyor ama e, bu bizi yanıltmasın. Burayı az safkana geçebiliriz. İlk şans vereceğim isim iki numaralı Dilim Yandı. Bu tip mesafelerde, yani kısa mesafelerde, orta mesafelerde e, daha önce Alican İnci ile bu safkan e, galibiyetlere erişti. Çok güzel yarışlar yaptı. Son yarışında birazcık böyle beklenenin altında kaldı ama yani altıncı oluyor, beşinci oluyor. Yine e, tabelaya yakın duruyor. Yine öndeki safkanlara yakın bitiriyor yarışları. Ben Dilim Yandı'nın bu tip gruplarda, yani kalabalık yarışlarda daha da başarılı koştuğunu gördüm incelediğim zaman. Dolayısıyla Alican İnci ile de bir uyum sağlamış. E, iki numara Dilim Yandı'yı ben ilk şans vereceğim sizlere. İkinci ve son şans vereceğim isimse Bekir Mert Mırık idaresindeki dört numaralı Lider. Bu safkanın son yarışını yaptığı üçüncülüğü beni gerçekten çok cezbetti. Safkan bin sekiz yüz metre mesafede üçüncü oldu ve aralardan çıkıp geldi. Yakınlarda bir üçüncülüğü var. Ee, yirmi dokuz lira Gayan'ın üçüncü olduğu gün için, yani otuz lira Gayan'a koştu. Bekir Mert Mırık'la Lider bir önceki startında ve üçüncülük elde ettiler. Ben çok beğendim. Bugün için e, mesafede ona daha yatkın oldu. Daha yatkın hale geldi. Dolayısıyla formda olan safkan dört numaralı Lider bu yarışta mutlaka başarılı koşacaktır. Fotoya da en yakın isimlerden ikincisidir bana kalırsa arkadaşlar. İlk olarak Dilim Yandı. Daha sonra dört numaralı Lider şeklinde Bursa'da kapanışı yapıyorum. Ee, umarım tahminlerimi beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz aşağıdan beğenme, beğenme butonuna, yani beğeni butonuna, e, kanalıma da abone olursanız, yani ilk video yayınladığım an sizlerin haberi olması için aşağıda bulunan butonlardan abone olmayı ve yanında bulunan zil butonunu da e, açmayı unutmayın. Çünkü zil butonunu açarsanız videoyu yayınladığım an sizin haberiniz olur. E, dolayısıyla bunu da yaparsanız sevinirim. Abone olup like atmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Kendinize çok iyi bakın arkadaşlar. E, umarım başarılı bir gün geçiririz. Umarım bu zor programda Bursa'da ikramiyeyi alırız hep birlikte. Herkese bol şanslar diyorum. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videomuza kadar hoşça kalın.